Diz ağrınız neden hiçbir şekilde geçmiyor? Dizinizde ağrının başladığı herhangi bir tarih varken ağrım bugün geçecek, yarın geçecek, ertesi gün geçecek şeklinde kendimizi avutarak zorlu aktivitelere devam etmemiz maalesef ağrının kökenini değiştiriyor. Yani erken dönemde örnek vermem gerekirse kireçlenme ağrısı baş göstermeye başladı. Bununla birlikte dizde hafif şişlik olabilir. Yaşınız orta yaşlardaysa bu ağrıyı biz genellikle göz ardı ederiz. Yani dizinizdeki ağrıyla birlikte günlük yaşamda yapmaya devam ettiğiniz her şeyi, yokuş aşağı inip çıkmak olabilir, zorlu merdiven çıkıp inmek olabilir, diz üstünde yerleri silmek ya da iş yerinde dizlerinizin üzerinde kaldığınız pozisyonlar olabilir ya da sabit bir şekilde uzun süre ayakta kalmak olabilir. Bu söylediğim aktiviteleri ağrıya rağmen yapmaya devam edersek, eğer kireçlenme varsa o bölgedeki stresi artırarak kireçlenmenin neden olduğu erken dönemdeki inflamasyonu artırabilir ve dokularda ağrıyla birlikte seyreden, inflamasyonla birlikte seyreden yıkımı artırıyor olabiliriz. Ya da diğer bir tabloda da belki menisküs kaynaklı bir ağrı yaşıyorsanız aynı şiddette aktivitelere devam ederek o bölgedeki stresle birlikte kanlanmayı azaltabilir, menisküsün iyileşme şansı varsa da giderek o şansı azaltabiliriz. Bizim erken dönemde eğer dizimizde yaklaşık yedi on gün geçmeden devam eden bir ağrımız varsa bu ağrının kaynağını öğrenebilmek için hekime danışarak erken dönemde ağrıyı ortadan kaldırmamız lazım. Eğer uzun süredir ağrı yaşıyorsanız, hala bir hekime danışmadıysanız maalesef ağrınızın kaynağı ciddileşmiş bir rahatsızlık olabilir. Erken dönemde basit bir rahatsızlıksa da şu an uğraştığınız problem evde sizin bildiğiniz yöntemlerle iyileşemeyecek bir problem olabilir. Bu konuda sizden ricam inatçı davranmak yerine bir hekimle tedavi planlamanız yönünde olur. Uzun süredir ağrılarla uğraşıyorsanız size ilk önerim, eğer yapmaya devam ettiğiniz sizi zorlayan aktiviteler varsa bunları biraz limitlemeye çalışın. İkinci olarak doktora başvurmadıysanız mutlaka önce bir doktora giderek ağrınızın kaynağını öğrenin. Üçüncü olaraksa doktorla birlikte tedaviyi planlayarak günlük yaşamınızda bu yolda ilerlemeye çalışın. Burada benim için süre vermek çok doğru olmasa da kritik olarak şunu söyleyebilirim. yedi on gündür kesintisiz diz ağrısı yaşıyorsanız üzerine gitmemek için bu süre yeterli bir süre ve erken dönemde doktora danışıp problemi artırmamak için de yine kritik eşiği yedi, on, on beş gün şeklinde belirleyebilirsiniz.